Barış Alper Yılmaz'a Suudi Arabistan, İtalya ve İngiltere'den ilgi var. Milli futbolcu kulüpte mutlu. Ancak çok yüksek bir teklif gelirse kararı kulübe bırakacak. 25 yaşındaki oyuncunun bu sezon kalma kararının arkasındaki en önemli sebep ise Şampiyonlar Ligi. Okan Buruk'la konuştu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, bir süre önce oyuncusuyla özel olarak görüşmüştü. Buruk, ondan en azından bu sezon kalmasını istedi. Barış Alper de bu isteğe olumlu yaklaştı. 1.86 boyundaki yıldız, kendisini Şampiyonlar Ligi'nde göstermek istiyor. Önümüzdeki sezon ise durum değişebilir. Performansa bağlı Barış, Devler Arenası'nda da iyi bir performans sergilerse, onun için kulübe gelen tekliflerde artış görülecek. Yönetim de bunun farkında. Bu sezon özelinde 40 milyon euro onun altındaki hiçbir öneri kabul edilmeyecek. Sadece böyle bir para masaya konulursa yönetim onu ne gidişine izin verebilir. Ancak Barış iyi performansını devam ettirirse, 40 milyon bile transferi için yeterli olmayabilir.